Buraya yere.
Ha evet.
Hollywood gibi starların el izlerini yapacaksın.
Ha güzel olmaz mı ya? Oraya bir çimento. El izi, altına da starın ismi. Vallahi insanlar merak eder. <laughs> Doluşurlar buraya. Bayağı bir kâra geçeriz. Fotoğraftan daha etkili değil mi ya?
Ay vallahi ümitsizsin bebeğim.
Ümitsiz mi?
Ya ne bileyim niye uğraşıyorsun ki bunlarla? Dükkana bir müdür bul, albümünü yap, yürü git.
Hangi parayla?
Ha para. E ben vereyim parayı.
Nasıl?
Ya Volkan üç kuruş ne olacak? Ya albümünü yaparsın, klibini çekersin. Gerekirse bastırırız parayı, çok istediğin yerde konserini de verirsin. Gönlün olur.
Şahika ben gönlüm olsun istemiyorum ya. İnsanlar beni alkışlasın, müziğimi beğensinler, beni sevsinler. Ne bileyim, aa ne kadar yetenekli çocuk desinler, şarkılarımı dinlesinler istiyorum ya. Ben sanatçı olmak istiyorum ya.
Aman sanatçı dediğinde yani.
Ee?
E ne bileyim yani verirsin parasını, gelir istediğin yerde eğlendirir. Öyle bir şey.
Sanatçı.
Ha?
Şahika, biz seninle pek anlaşamıyoruz galiba ya.
Ya bilmiyorum Volkan ama bir baltaya sap olman için sana açık çek yani.
Allah razı olsun ya. Eksik olma, sağ ol. Ben böyle iyiyim valla. Bağımsız sap.
Yazın ne yapacaksın?
Ayvalık'a gideceğim yazla. Gelir misin?
Nerede kalacağım ben orada?
Bizim misafir odasında.
Ayrı banyosu falan var mı? Ay olmadı ben tekneyle gelirim.
Olmadı hiç gelmezsin.
Olmadı öyle.
Olmadı galiba değil mi?
Olmadı galiba Volkan.
Olacak gibiydi ama.
Yani belki bir gün yine olur da.
Daha o gün bugün değil galiba.
Lahmacun yesek mi be?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.